Arkadaşlar merhaba tekrardan. Bugün size hem kargodan yeni gelen bıçağı göstermek için hem de Efsol masatı göstermek için video çekiyorum. Masatımız kısa, küçük bir şey ama elde tutuşu falan harika. Dişleri çok nizami. Baktığınız zaman herhangi bir sıkıntısı yok gibi görünüyor. Sadece ucunda hafif bir tüytüklenme var. Ama masatı ben daha önce denedim, çok güzel. Bıçağımız standart kemik sıyırma bıçağı, çok markası falan yok öyle. Bıçağımıza bakalım şimdi ilk önce. Bıçağımız zaten keskin gelmiş. Gayet de güzel kesiyor. Hemen biraz köreltip şimdi masatın kalitesini göstereceğim. Şöyle bir iki kere sürelim. Şimdi bıçak köreldi diye zannediyorum. Aynen. Bıçağımız köreldi, bakın kesmiyor. Hemen birkaç defa masat atalım. Bıçak ucuz paraya aldım biraz ama masada da geliyor. Kalitesi de iyi bir şeye benziyor. Bakalım bunun kurbanını hep beraber göreceğiz. Oo, masada çok güzel geliyor. Masatımız da gerçekten çok güzel. Herhangi bir markası yok. Ahşap saplı. Yaklaşık olarak yirmi beş santim civarında. Ama güzel bir masat, tavsiye ederim. Görüşmek üzere.